Şurada genellikle kahvaltı yapıyorlar. Montana Tepesi arkadaşlar. Aşağıda da meşhur Ölüdeniz var. Anlatılmaz yaşanır. Bu şekilde manzaraya doğru ilerliyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda Likya yolundayız. Bir hayali gerçekleştirmek için buradayız. Ve tabelanın olduğu yerdeyiz. Ovacık mevkindeyiz. Bu yolda arkadaşlar bize Özgürruh rehberlik edecek.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, onun da bir YouTube sayfası ve Instagram sayfası var arkadaşlar. Onu takip ederseniz seviniriz. Likya yoluna başlıyoruz. Bakalım bizi neler bekleyecek. Şu anda devam ediyoruz. Bu teleferik Babadağ'a doğru gidiyor. Paraşütle olan atlanan yer arkadaşlar. bin sekiz yüz metre. Biz de yürüyüşümüze devam ediyoruz. Ekip ileride. Ben size video çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar Likya yolu ile ilgili isterseniz size biraz bilgi vereyim. Burası yaklaşık olarak beş yüz otuz beş kilometre mesafesi var. Fethiye'den başlayıp Antalya'ya kadar uzanıyor. Şurada genellikle kahvaltı yapıyorlar. Montana Tepesi arkadaşlar. Aşağıda da meşhur Ölüdeniz var. Bu muhteşem manzaraları yavaş yavaş ilerleyip size göstereceğim arkadaşlar. Doğa ile iç içe harika bir manzara var. Şuraya bakar mısınız? Anlatılmaz yaşanır. Yolun üzerinde böyle taşlar var arkadaşlar. Biraz sonra işaretlerle karşılaşacağız. Bu şekilde ilerliyoruz. Buraya geldiğiniz zaman her yerde fotoğraf çekilmek isteyeceksiniz. Çok güzel manzaralarla karşılaşıyoruz. Evet, keçi yolu başladı. Devam ediyoruz yavaş yavaş. Burada şöyle işaretler var arkadaşlar. Kırmızı beyaz. Oklar var. Yavaş yavaş tırmanışa geçiyoruz. E, buralar su içilebilir anlamına gelmiyor arkadaşlar. Bunlar daha çok keçiler için. E, bu yol üzerinde bazı yerlerde su bulmak zor. O yüzden e, siz genellikle yanınızda bolca su getirin arkadaşlar.
Sevgili dostlar, Özgür Ruh'ta yani Muhammed'de sınır yok. Adam hem bizi yürütüyor hem de gördüğünüz gibi fotoğraflarımızı çekiyor. Grup, valla gruptaki sıraya bakar mısınız? Ne diyoruz? Sloganımız neydi? Geziyoruz, görüyoruz ve anı yaşıyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Harika görüntüler sizi bekliyor.
She burns the bridges in my head by lighting up a fire. Bury my old thoughts instead so you could feel the same. I live alone with you inside my mind. We would dance the night away to the morning light. Can I give you all my love till we dance the night away? Can I give you all my love till we dance the night away? And we give you
Şu anda doğanın sesini dinliyoruz. Kuş seslerine bakar mısınız? Evet, mola yerindeyiz arkadaşlar.
Evet, mola yerinde evet. Şöyle tavuk sotemiz, pilavımız, elma dilimi patates kızartmamız ve salatamız. Muazzam da deniz manzaramız.
Hepsi bu eşlikte.
Evet, evet. Şöyle buyurun. Şöyle.
Teşekkür ediyorum.
Tamam, afiyet olsun.
Manzara da bu şekilde arkadaşlar. Biz şimdi Faralya'ya doğru gidiyoruz. Likya yolunda böyle tabelalar var arkadaşlar. Gideceğiniz güzergaha bakıp sarı tabelaları takip ederseniz yolunuzu bulmak kolay olur. Bu şekilde devam ediyoruz. Biraz bilgi vereyim size. Ovacık'tan başladık arkadaşlar ve Faralya'ya kadar devam edeceğiz. Ovacık'ta Ovacık ile e, Kozağaç arasında arkadaşlar su imkanı yok. Oraya kadar e, su bulamıyorsunuz. Bu nedenle orada dikkat etmeniz gerekiyor. Yani yanınıza yeteri kadar su almalısınız. Ondan sonra da e, asfalt yolu var maalesef. Asfalt yolu yürümeniz gerekiyor. Daha sonra da buradan Faralya'ya ineceğiz. Yaklaşık üç kilometre civarında bir yolumuz var. Sarı tabeladan aşağıya devam edeceğiz. İlk su kaynağı ortalama sekiz sekiz buçuk kilometre civarında geliyor. Buna dikkat edin ve yanınıza ona göre e, su alın. Yeterince su aldığınız zaman bir sorun yaşamayacaksınız. Eğer arkadaşlar bazı yerlerde kaybolursanız, yani işaretler yoksa şu gördüğünüz taşlardan yolunuzu bulmanız kolaylaşıyor. Ona dikkat edin. Bu da önemli bir nüanslardan biri.
Şimdi bu tarz tabelalar çok var. Bu patikayı devam edeceğiz. Ve kamp alanına doğru ilerliyoruz. Burada biraz baton kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi baton yaklaşık olarak yükün yüzde otuzunu alır. Ben baton e, kullanmayı çok sevmiyorum ama arada sırada inanılmaz yardımcı oluyor. Gerekli kadar su alın yanınıza. Bu da önemli. İşte fıstığıydı. Sizi tok tutacak, enerji verecek bir yiyecekleri de yanınıza alın. Bu yolda size yardımcı olacaktır. Şimdi kamp alanına doğru ilerliyoruz. Evet sevgili dostlar, şu anda Kelebekler Vadisi yani Faralya'nın olduğu yere geldik. Buraya kamp atacağız. Yürüyüşümüz burada son buldu. Yaklaşık olarak on dört kilometre yürüdük. Ve buraya kamp atacağız. Kamp attığımız yer burası. Daha sonra inşallah ilerleyen zamanlarda buradan aşağı Kelebekler Vadisi'ne de ineceğiz. Ama tabii bu videoda olmayacak. Bir dahaki gelişimizde size güzel görüntüler göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Aşağısı Kelebekler Vadisi. Şimdi Kelebekler Vadisi'nin orada kabak yolu var bir tane. Kelebekler Vadisi'ni hakim alan gören bir yer var. Oraya doğru ilerleyeceğiz. Sizi muhteşem bir manzara bekliyor arkadaşlar. Oraya doğru gidiyoruz. Bu şekilde manzaraya doğru ilerliyoruz. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Kamp kurduğumuz yer burası. Biraz sonra Kelebekler Vadisi'nde gün batımını izleyeceğiz arkadaşlar. Onu da size göstereceğim.
Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Bu güzellikleri size göstermeye çalıştık arkadaşlar. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Bu videoda bana yardımcı olan Ali'ye çok teşekkür ediyoruz. Ve e, Ali'nin bilgilerini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Onu da takip edin. Kendinize iyi bakın.